Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Free Fire çekeceğim, yani anormal bir şey değil. Bakalım bunu oynayabiliyor muyuz? Evet. Bugün eş dereceli oynayacağız. Sıkıldım artık onu oynamaktan. Bugün de eş dereceli oynayalım. Nasıl bir şey acaba? En son yapmış mıyız ki biz en son? Oo, gümüş 300 bunda. Arkadaşlar demek ki bunda bayağı bir oynamışız eskiden.
Ama bazen işler planlandığı gibi gitmeyebilir.
Onayla.
Minik kutudan dev maceralara. Yeni
Duvar koyucu aldık. Bakalım nasıl bir şey acaba. Bunu alalım. Niye? Bunlar neden hareket etmiyor? Hareket etsenize. Arkadaşlar hareket etmiyor bunlar. Botlar mı? Bot mu acaba bunlar?
İndirimin makbulü aşureye özel 1 kilo İzmir kuru üzüm
Şöyle zıplaya zıplaya gidiyorum. Arkadaşlar ilk turumuz ya. Tamam, nerede?
First blood.
Al bakalım şöyle.
Triple kill.
İşte bu arkadaşlar. Durun bakalım. Şu turu bitirelim. Yine şeye gireriz. Bu ne? Oha, tırpan aldık. Ben bir tane pompalı alacağım. Herhalde pompalı bu değil mi? Evet, pompalıymış. Nasıl bir pompalı lan? Bakalım. Gerçekten iyiymiş arkadaşlar. Neyse hadi bakalım oynayalım. İnşallah yenebiliriz. Bu ne? Oha, istediğim kadar koyabiliyorum arkadaşlar. Çok iyi. Ya. Oo, birisi bana sıkıyor galiba. Oha. Birisi var. Oo! Nasıl bir şey aldık lan? Bu ne? Arkadaşlar umarım şey yaparız. Sonsuzluk silahlarını içeren 8 bir şey bir şey. Aa, AVM var ama turu kötü ya. Ak alacağım ben bakalım. Akı like atıyor mu? Oo, AK 40'ta şeyimiz var. Desenimiz varmış. O zaman bundan sonra AK 47 alırız.
<laughs> Çok güzel arkadaşlar, şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi nerede? Hadi lan. Arkadaşlar 32 vuruyor, inanamıyorum. İşte bu be. Şunu değiştirelim bakalım. Wow, 3 level 3 level AKM aldım. Ne AKM'si lan? Gerizekalı Özgür Efe. <laughs> Ayrıca bu arada size ilk başta adımı söyledim mi bilmiyorum. Benim adım Özgür Efe. Bu turdan sonra garanti şey atarız. Neydi o ya? BR dereceli atarız. Hemen zıplayalım. Çekelim silahımızı. Şu yukarıdan mı gitsem? Aha. Wow, çok iyi vuruyor. Oo. Durun arkadaşlar, diğerine AKM ile alacağım. Sizin ben aynen, yani kolaydı. Karşımdakiler sanki bot ya. Bakalım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım devam ediyoruz. Şimdi de BR dereceli açalım bakalım. Arkadaşlar bu arada oyunu bayağı bir anladım. Dün arkadaşımdan öğrendim. Kursa gidiyorum da arkadaşımdan öğrendim arkadaşlar. Bütün silahları söyledi bana. Hatta o arkadaşlar benim gibi plazma silah kullanıyormuş. Siz plazma silahını seviyor musunuz? Yorumlara beklerim. Nedir bunlar? UMP'de de desenimiz varmış. Oo. Oo, ben neler neler almışım arkadaşlar. Ben neler neler almışım bilmiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Allah arkadaşlar, bütün hepsi vallahi gerçek adam, korkuyorum. Neyse, korkmaya gerek yok. Biz varız burada. Nereye gidebilirim? Şöyle şu anda haritada her taraf sarı gözüküyor. Ondan dolayı bir yer seçmeyeceğim. Sarı gözüktüğü için seçmiyorum. Bir yandan da dizi izliyorum.
Tarzını konuştur.
Ses geldi mi? Arkadaşlar çiftlik var, akıl merkezi var. Oğlum bu harita değişmiş lan. Brawl Stars gibi mi bu? Arkadaşlar birisi müzeye gidiyor. Ama neyse ben bir tane eve atlayayım. Ya oradan loot edebiliriz. Arkadaşlar şöyle küçük bir ev diyoruz. Biz de nerelere gittik? Arkadaşlar görüyorsunuz yanımda da koskocaman bir tane şehir var. Lan o adam mıydı, ben mi yanlış mı gördüm? Vallahi adam ben de gerçek.
Geldi.
Kan o tarafa indi, tamam. İyi bari. Buraya inmedi. İnseydi ölürdük. Tamam şu anda silah kötü ama buluruz yine. Bu ne? Drone bulduk bir tane. Arkadaşlar hiç silah yok. Ha iyi. Oh! Adam. Ya oğlum sıçtı. Dur bakayım. Arkadaşlar adam kaçıyor. Adam elimizden kaçıyor.
Şifre 1 2 3 4 değil miydi?
Aa, yürü. Yürü. Geber ya. Arkadaşlar şuna baksana, adamlar çok kötü vuruyor. Abo. Gelin kuşu kuşular.
Şarkıydı. Akşam şarkıyı kaydetmek için radyoya bastı.
Arkadaşlar bu da benimle aynı karakter. Ya arkadaşlar çok iyi oynuyorlar ama Allah'tan silah bulamadılar. Belki de silah bulsalar belki de öleceğiz. Pala bulduk.
İlk oyuncağımın adı güvenlik sorusu olarak
Tamir kiti ne arkadaşlar? Bir yazsanıza yorumlarda ne? Lan oğlum otobüsün ne işi var? Atlasana lan. Oy. Ne bulduk ki şimdi ya? Hiçbir şey yok. Hiç anlamıyorum. Ha bu Thompson'ı biliyorum ama bu nedir ya? Bir bomba, bir de böyle bir şeyler olup olup duruyor. Arkadaşlar şu kartla acaba burayı mı açıyoruz? Burada silahları bakayım bir görebiliyoruz mu şuradan silahları? Oy! Arkadaşlar burası silah dolu. Burayı açmamız lazım. Aç. Aç. 74 saniye içinde açılacakmış. 74 saniye içinde burada bekleyeceğiz.
Bulabiliriz. Gerçekten
Adam mı?
ama
Arkadaşlar şu dragonu bununla değiştirelim.
Merak etmeyin, senin bilinçaltında komikten başka hiçbir şey yok.
Arkadaşlar görüyorsunuz savaşıyorlar. Silah da çok az vuruyor ya.
Triple kill.
Arkadaşlar görüyorsunuz saklanıyor. Bomba yok mu bomba?
Quadra kill.
Oo çok iyi arkadaşlar, çok iyi oynadık. Oğlum nereye indik lan biz? Aa mermi bitti. Al şunu. Arkadaşlar Allah'ım çıldır. Silah mermisi yok arkadaşlar.
Beğenmediyseniz kapı orada.
Oh gördüm. Gördüm ama vuramıyorum. Vuramıyorum arkadaşlar. Yetmiyor menzil. Oo al. Bizon var ama almayacak. Arkadaşlar bakın. Kafa mı? Ha kafa.
Yayın yapacağım. Sanki kaç takipçisi var ki? 3. 3 kişiye yayın yapıyor, onlar da mahalleden ha.
Bir dakika.
Yabancı değil. Boncuk kayıp kuzi falan. Vay efendim o toka öyle güzelmiş, bu toka böyle güzelmiş. Kim ne yapsın senin tokanı kuşum?
Yürü. Arkadaşlar şu anda bana mı sıkıyor yoksa ben mi yanlış anlıyorum? Drop düşmüş yakınımıza. Hemen gidip alalım. Yani drop'a da gelecek değiller. Araba da var. Arabayla da geliyoruz. İHA keşfi tamamlandı. İHA nereye gittin İHA? Oralarda bir yerlerde adam varmış arkadaşlar. Zaten bir tane adam kaçırdık. Silah menzili yetmiyor diyor. Bu ne? Bizon. Sonsuzluk mu? Oğlum bu ne ya? Hayır öldüm. Ya arkadaşlar ya. Gördünüz değil mi? Öldük ya. Allah'tan eksi yemedik. Yani arkadaşlar iyi oynayamadık ki. Çok kötü, çok kötü silahlar verdi oyun. Bu turu böyle kaybettik. Ya akşam atladıysa ne yapalım, biz kaybettik. Bu ne bir CS ne oğlum? CSGO mu oynuyoruz? Arkadaşlar vallahi billahi öleceğiz, yine öleceğiz ya. Şuna bak o da ooo arkadaşlar çok güçlü bunlar var ya, biz bunlara hiçbir şey yapamayız.
Arkadaşlar çok güçlüler gerçekten. İmkansız, yenemem hiçbirini. Hayırdır oğlum sen? Oğlum arkadaşlar ya biz bunları yenemeyiz. Buraya neden geçemiyorum? Oğlum manyak mısın? Yürü git ya. Ayıya bak. Arkadaşlar şu anda buradaki bütün herkes gerçek. Çok korkuyorum. Hele hele bakın şu garanti gerçek. Yani olursak çok iyi olur. Bu garanti gerçek. Oha, buraları çıkabiliyormuşuz.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Solara mı? Solara neresi oğlum? Bir garip Solara. Şöyle küçük bir yere atlayacağım. Nereye atlasak? Evet, şöyle atladım, bakalım nereye gideceksek artık. Bakın oraya gidelim. Oradan güzel loot ederiz. Benim olduğum yere adam gelmesin yeter. Adam gelmiyor inşallah. Hiç etrafıma bakmadım. Vallahi hiç etrafıma bakmadım arkadaşlar. Ölebiliriz de ölmeyebiliriz de.
Hasta olduğunda proteinler.
Oo, bu az önceki kullandığımız silah. Ekip çarpışmasındaki. Para da bulduk. Oo, 500 para.
Seni kandırmıyorum.
Bir dakika, oradaki ne lan? Dürbün de yok ki bakalım. Arkadaşlar dürbün yok ya. Evet. Plazma silahı işte bu be. Şimdi ben bununla değişeceğim. Çünkü az önceki tur sen beni kurtaramadın.
Gerçekten sonra iyileşti.
Şöyle at. Tamamdır. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hiçbir şey vermiyor oyun. Ama plazma silah vermesi benim için güzel oldu. AK değişelim. Çok severim AK'yi. AK'yi alacaktım zaten. Size öyle demiştim. AK'mizin deseni de var. VSS var burada. Burada da abi ne alaka? Abi ya tamam, başka bir silah olsa anlayacağım. Keskin nişancı olsa anlayacağım da. Bu silah taramalı silah. Bunu kullanır mı ya? Arkadaşlar çok garip bir detay. Yani bu taramalı silah ama yanına keskin nişancı silah koymuşlar. Çok gereksiz bir şey. Bu ne? Oo, keskin nişancı. Oha! Arkadaşlar keskin nişancı bulduk. İnanamıyorum. Nasıl dürbünü? Of! Arkadaşlar çok iyi. Keskin nişancı bulmamız gerçekten mükemmel oldu. Bunu bilemiyoruz ya. Yine güzel arkadaşlar, yani loot iyi.
Ama hiç adam öldüremedik. O biraz kötü. Hiç adam öldüremedik. Şurası da açılsa da alak ya. 40 saniyesi vardı. Bunların içinden bir şey çıkar mı? İnşallah çıkar. Vallahi hiç kilimiz yok. İnşallah öldüğümüzde, yani Allah korusun ölmek istemiyorum. Ölürsek inşallah eksi yemeyiz. Oha oğlum, burası bildiğin şehire açılıyor. Ben buraya gelmem. Arkadaşlar şu anda alanın dışındayız ama ben şu yerin açılmasını bekliyorum. Gerçekten çok iyi loot verecek. Hadi 10 saniye. Evet. İşte bu. Arkadaşlar zordu. Ne? Açamıyoruz. Ya oğlum bu ne biçim bir şey ya. Hadi gidelim. Sağ ol araba için. Kornasında ne oluyor ki? Mükemmel korna sesi. Şurada adamlar var. Evet, görüyorsunuz bütün hepsi çok iyi oyuncular ya. Kardeşim birbirinizi vursana ya. Şu yandan gideyim. Arkadaşlar sesine baksana. Ne garip bir ses ya. Geliyorum. Hayır, silahla bakma. Şimdi arkadaşlar onu vurur muyuz? Oo. Çok iyi vurduk. Ama Lamborghini bu benim arabam işte. Arkadaşlar bu adam bir bu tarafa sıkıyordu. Adam mı var bu tarafta? Allah Allah. Arkadaşlar adam yok ama neden sıktı anlamadım. Neyse gidelim. Ama drop atmışlar arkadaşlar. Gidelim mi ya? Gitmeyelim ya. Oo. Emir bak arkadaşlar hep Türk falan var. Arkadaşlar gerçekten çok zorlayıcı 2 kill aldık.
21 kişi var. Hani 20 kişi aslında beni saymazsan. Aa, dur dur dur. Keskin nişancımızın mermisi azdı. Onu... Aa, burada adam öldürmüşler. Ben de bunun keskin nişancı mermisi zannettim. Tahmin etmiş. Arkadaşlar burada katliam yapmışlar. Görüyorsunuz bir tane daha var. Ya abi o değil de arkadaşlar. Çantamız bir level. Arkadaşlar çok sıkıntı olacak ya. Çok zorlayıcı arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar şu arabanın sesine bir baksanıza ya. Ne garip bir ses. Böyle ses mi olur oğlum? Bu mu? Ha, iyi var, bunun normal. Hayır, birisini arabayla çok fena ezmek istiyorum. Şuradan gidebiliyor musun? Oha, ne kadar tasarruflu bu oyun. Burada araç geliyor. Lan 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 lan, hayır hayır, basmayacağım. Tamam neyse, bastık artık. Arkadaşlar var ya, direkt dümdüz gidiyorum. Ne oldu şimdi? Arkadaşlar. Şuraya geçelim. Vurmasın biri beni. Arkadaşlar ya ilk turu adam kafamızdan vurdu garanti ya. Dur bekle. Bizim ocak yok mu ya? Ocak yakamıyoruz mu? Şu an nerede? Oha, bu ne? Nedir bu? Arkadaşlar görüyorsunuz.
Selamlar bir mektup gönderdi. Siz kendinizi kötü mü zannediyorsunuz?
Ya arkadaşlar var ya, şu oyunu bitirelim. Yeter. Acaba Emir öldü mü ya? Emir ölmediyse onu biz bırak.
Bugün otobüste yaşlı birine yer vermedim ve arkamdaki boş koltuğa oturmak zorunda kaldım.
Çok sıkıntı arkadaşlar, şuna baksanıza. Corner Shop diye bir tane şey mi olur oğlum?
Gidip bakalım abi.
Şu tarafa da bakıyorum, orasında orada bir tane drop var. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Arkadaşlar çok garip şeyler veriyor. Neyse arkadaşlar iki tane yan yana drop atmışlar. Yani ben bu kadar karlılık görmedim. PUBG'de böyle değil lan. Allah'ım bu da aynı. Bundan sonrasını silahlı gezeceğim. Bu arada arkadaşlar hiç... Oh. Oh. Oh adam. Vallahi adam. Yapıştıralım mı? Dur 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 dur, daha yapıştırmadım. Arkadaşlar adam.
Yanıma gelin.
Gerçek he.
Hemen buraya gelmezseniz söz veremem.
Yavaş oynuyorum. Öldürecek beni.
Öğretmeden buradan çıkmayacağım. Şimdi beni iyi dinleyin. Kötü olmanın ikinci
Ya abi bunu neden? Bunu verme.
Tıpkı benim yaptığım gibi.
Görüyorsunuz arkadaşlar ateş gibi.
Her şeyi öğrendim. Beni dikkatli izleyin ve not alın.
Gel lan. Sende o silah varsa bizde de plazma silah var. Ama arkadaşlar korkuyorum.
Projeyi bitirmek için ihtiyacım olan para. Çok güzel bir projeyi tamamladım.
Ha gördüm.
Oluşturup neler yapabileceğimi göstereceğim.
Gördüm. İşte bu. İşte bu. Allah. Arkamdan birisi. Allah'ın oysu. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Az önce aradığım buydu. Abi adamın lootu dolu dolu arkadaşlar. Bu ne? Oo 4x scope. Öleceğiz. Hayır ya. Arkadaşlar vallahi adam da ya adam başından beri pusuyormuş. Adamın 2 kilo var ya. Neyse arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Hay ben böyle iş ya.